Aydın'ın tanınmış işletmecisi Halit Emin Güney, gıda sektöründe kalifiye eleman eksikliğine dikkat çekerek bu sorunu çözmek amacıyla HEGA Akademi'yi kurdu. Sevgi Sokağı Yeşilçam Kafe ve The Temple of Coffee gibi mekanların işletmecisi olan Güney, akademi ile Aydın ve çevresindeki işletmelere yönelik kapsamlı eğitimler vermeyi hedefliyor. Akademi, mutfak, tatlı üretimi, ekmek yapımı, bar eğitimi gibi pek çok farklı alanda eğitim sunacak. Ancak HEGA Akademi'nin en büyük farkı katılımcılara sadece mesleki bilgi sunmakla kalmayıp aynı zamanda psikolojik ve mental destek sağlaması olacak. Halit Emin Güney, HEGA Akademi'yi kurma kararını işletmelerin kalifiye eleman bulma konusunda yaşadıkları sıkıntılar nedeniyle aldığını belirtti.
HEGA'da e, amaç e, işletmeler şu an çok ciddi sorunla karşılaşıyorlar. E, kalifiyeli eleman bulamama konusunda. Biz işletmelere bu türlü destek vereceğiz. Şu an e, bünyemizde toplamda biz on altı kişiyiz. E, akademisyenimiz de var, gıda mühendisimiz de var, doçentimiz de var, e, şeflerimiz de var. E, Emre Akkaya, işte Ferdi Kahraman gibi şeflerimiz de var. Murat ve İsmail Bey var. E, onlar da e, şu an e, şef kalibresinde olan iki arkadaşımız. Onlar bayağı iyi. E, tatlı mutfağında. E, aile danışmanımız bile var Belkıs Hanım. on, on altı kişiyle biz bu işe başlıyoruz. Kısmet olursa Ocak sonunda işletmelere müşteri karşılama, mutfak eğitimleri, bar eğitimi, tatlı eğitimi, kruvasan eğitimi, ekmek üretimi, mutfakla ilgili, alakart eğitim, mutfakla ilgili e, işletmelerin sorun yaşadığı noktaların hepsinde biz e, olmak istiyoruz. E, bu, bu nedenle ilk önce Aydın ve çevresi illerden başlayacağız. İnşallah biz bu işi e, Türkiye'nin birçok yerine daha keyifli, daha huzurlu bir şekilde ulaştıracağız. Çünkü biz sadece ekmek ve kruvasan eğitim vermeyeceğiz. Aynı zamanda bizden eğitim alan arkadaş altı ay, bu, altı ay boyunca bizden psikolojik ve mental destek de alacak. Yani o işi çok iyi yapabileceğine, bu ülkenin e, gerçekten hiçbir emeği karşılıksız bırakmayacağına, bırakmayacağına emin olarak e, ayakta tutacağız arkadaşları. Öyle hem mental hem e, işlevsel e, hem de e, arkadaşlara biz kaliteli ve iyi ürün kullanma noktalarında özellikle baskı yapacağız. Yani yetmiş liraya kimse sucuk almayacak bizden eğitim alan. yedi yüz liraya hakiki kasap sucuğu alacak. seksen liraya peynir almayacak. dört yüz ya da beş yüz bareminde kaliteli on üç on dört litre sütte elde edilmiş, tam yağlı sütte elde edilmiş peyniri kullandırtacağız ve bunu dikte edeceğiz. Çünkü biz çocuğumuzun yemediği şeyi karşı tarafa yedirmek istemiyorsak Ee, biz bu işin altını eğitimlerde de altını basa basa vurgulaya vurgulaya vereceğiz. Çünkü bence hiç kimse zehirlenmemeli. Hiç kimse ucuz olsun diye yüz liraya tost yiyeyim diye, diye bence kimseyi zehirlememeliyiz. Biz akademideki en önemli hedeflerimizden biri de sağlıklı ürün. E, bu ürünlerin hepsinin ham protein oranını, karbonhidrat oranını, mineral oranını hepsini altını basa basa arkadaşlara e, öğreteceğiz. Öyle yani bizim akademimizle bizimle çalışan herkes hem sağlık açısından hem de e, bireysel olarak kendini yetiştirip e, toplumda daha iyi bir noktada e, getireceğine inanıyoruz.
HEGA Akademi'deki eğitimlerin süresi katılımcıların almak istedikleri eğitime göre değişecek. Güney, şeflerin mutfak eğitimi alacakları sürenin daha uzun olduğunu belirterek şu sözleri kullandı.
Ama bir işletme eğer bizimle gelirse, konuşursa, derse ki benim hem tatlı hem kurabiye hem ekmek hem alakart hem de kahvaltı eğitimi hem de bar eğitimi almak istiyorum derse bu işlem bir altı ay gibi bir süre alıyor ve birebir eğitim alıyor. Haftada iki gün gibi bir eğitim alıyoruz. Hem işletmelere gidiyoruz hem işletmeleri biz buraya çağıracağız. Açık mutfak yapıyoruz şu an. Açık mutfak bittikten sonra herkesin gözü önünde bu işlemleri yapacağız.
Eğitimlere katılmak isteyenler için başvuru sürecini anlatan Halit Emin Güney şunları söyledi.
Yani biz şöyle düşündük. Ocak sonu gibi biteceği için Şubat'ın başında ilk on beş kişilik bir ekiple başlayacağız. Daha sonra bu on beş kişilik ekip yirmi, yirmi beş, otuz olarak arttıracağız. Bu on beş kişilik ekibi biz yüz yüze görüşerek ilk başta biz arkadaşlarımızla hedeflerini, amaçlarını, beklentilerini bu işte, bu işin, bu işte varmak istedikleri noktayı öğreneceğiz. Çünkü bence elma ağacından elma beklemeliyiz. Şeftali ağacından da şeftali, elmadan domates beklemeyeceğimiz için biz yüz yüze görüşüp, anamnez edip, olumlu ya da olumsuz her isteyen bizimle gelip çalışmak istese bile maalesef çalışamayacak. Çünkü hedeflerini, niteliklerini ve niceliklerini soracağız. Ondan sonra güzel bir e, yol ilerleyeceğimizi umut ediyorum. Çünkü bu ülke, ben yıllardır bu işi yapıyorum. E, ektiğim her şeyin karşılığını e, zorlansam da, günü gelir sıkılsam da ben aldığıma inanıyorum. Çünkü sıkılmadan, daralmadan, kötü gün görmeden, zor gün görmeden bir noktaya gelemiyorsun. Ben o yüzden bu işlerin, gıda işinin gerçekten ülkenin dinamiklerinden biri olacağına, hiçbir zaman geriye düşmeyeceğine inanıyorum. Çok ciddi bir mesele. Garsonlarımız çok ciddi problemler yaşıyor burada müşteriyle. Yani çok özür diliyorum çünkü dışarıdan gelen insanlar o garsonu sanki emri altında biriymiş gibi hissediyor. Öyle bir dünya yok. Hepsi Ben bir veteriner hekimsen, sen bir gazeteciysen o da bir garson. E, garsonluk çok önemli, çok kaliteli e, bir meslek. Benim için en onur duyduğum mesleklerin başında geliyor. O yüzden biz garsonluğu da, baristalığı da, mutfakta çalışan e, arkadaşlarımızı da, e, mutfak ekibimizi de biz en üstte tutacağız ve bu meslekleri gerçekten topluma iyi bir noktada, iyi bir şekilde lanse edip öyle e, herkesin önüne sunacağız, yani halkımızın önüne sunacağız.